Arkadaşlar bu hastamıza çarpık bacak nedeniyle O bacak deformitesi diyoruz. Bacağında incelik problemi olan hastamıza bacak protezi gerçekleştireceğim. Hastamız arkadaşlar bir altmış dört boyunda ve elli bir kilo. O yüzden yağ da yok zaten. Hastamızın tek yapabileceği şey bacağına protez koydurmaktır. Ben de şu anda o işlemi gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar hayır, ağrılı bir işlem değildir bu. Önce şeyle tırtıkla. Bu ameliyatı yaptığım hastalarım genellikle aynı gün içerisinde taburcu oluyorlar. Yani hastalar hastanede kalmıyor bile. Hareketlerinde bir sıkıntı olmuyor. Ağrılı değil yani kısacası. Ağrı konusunda korkmasın eğer endişesi olan kişiler varsa. İhtiyacı olan her hastaya tabii ki yapılabilir. İhtiyaç dediğiniz nedir? Hastanın böyle bir sorunu varsa. Arkadaşlar şimdi çarpık bacak dediğimiz şey aslında alt baldır kemiğinin eğri yerleşmiş olması. Yani üstteki kemik ile alttaki kemik arasında eğrilik olması. Bu ameliyat aslında gerçek tedavisi, bu problemin gerçek tedavisi ortopedik ameliyat. Yani normalde bu tip hastaların aslında ortopedik işlem geçirmeleri gerekiyor. Bırakın. Fakat hastalar bu noktada ortopedik bir ameliyat, yani kemiği kesme, açılandırma gibi bir cerrahi çok tercih etmiyorlar. Çünkü hakikaten zahmetlidir o iş. Arkadaşlar bu ameliyatı yaptıktan sonra ben çoğu hastalarımız hani ameliyatında oluyor. Ameliyattan hemen sonra taburcu oluyorlar. Yani ben bu tip hastaları pek sonradan da görmüyorum. Ben yıllardır yapıyorum bu tip ameliyatları ve bu hastalardan hiç geriye dönük olarak çıkardığımı hatırlamıyorum. Hastalar çok hani bir şikayetle de gelmiyor. O yüzden sık yaptığım bir işlem. Herhangi bir sorun yoksa hasta bunu gidebildiği yere kadar, yani belki de ömür boyu devam edebilir. Tabii bu tip hastalara yağ enjeksiyonu yapma şansımız da var. Yağ enjeksiyonu ile de tedavi ettiğimiz hasta grubu var. Fakat yağ enjeksiyonu protez kadar stabil değil. Protez kadar efektif de değil. Protezi koyuyorsunuz ve protez olduğu gibi kalıyor. Ama yağ enjeksiyonunda yağın ne kadar gidecek, ne kadarı kalacak, tekrar etmek zorunda kalacak mıyız? Evet arkadaşlar, şimdi protezimizi yerleştireceğim. Ve bunun için kullanacağımız protezi buradan göstereyim. İ şeklinde bir protez. Normalde arkadaşlar çok farklı şekilde protezler de söz konusu. Biz hastamızda bunu yapacağımızı konuştuk. Genellikle kadın hastalarda bunu tercih ediyorum. Erkek hastalarda daha uzun şekilleri var. Daha uzunlarını da kullandığım oluyor. Bunu neden çok tercih etmedim kadınlarda? Çünkü biraz uzun olursa bu sefer bileğe kadar iner. Bilek mesafesi de çok fazla. Yağ dokusunun az olduğu bir şey. O planda çünkü hasta bu sefer protezin formunu hissedebilir. Bu da bizim istediğimiz bir şey değil. Evet.
Evet, bakın yuvamızı açmıştım. Şimdi protezimizi buradan kibarca yerleştiriyorum. Yerleştirdik. Hastamızın da çok memnun kalacağına inanıyorum. Güzel oldu. Şimdi diğer tarafı yerleştireceğim. Protezin kaygan olması için, çünkü çok küçük bir kesiden yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve protezimizi itmek için şurada bir şey var, aparat kısmı var. Buraya bir kanül takıyorum. Liposuction kanülü, onunla itebiliyorum. Arkadaşlar yani ilk gün, ilk gün özellikle çok biraz dik-, dikkat etsinler, dinlensinler. Spora zamanı geldiğince başlasınlar. Yani spor konusunda da hemen yani bir ay kadar spora ara versinler bir miktar. Ama iş, çalışma hayatları açısından bir sıkıntı olmaz. Bakın arkadaşlar, ta nereye kadar geldi. Kalem verin bana. Bakın protezimizin ucu aslında şurada şu anda. Bakın şu anda aletin ucu burada. Bakın protez şu anda ta burada. Burası ile burası arasında iki bu mesafe bence yeterli. Hani daha uzun bir protez buraya kadar gelir ki bu istediğimiz bir şey değil. O zaman buradaki ince derinin altında hissedilir. Bu da hoş olmaz. Hani gördüğünüz gibi bence gayet de güzel oldu. Artık dümdüz bir bacağı var hastamızın. Buraya şimdi birkaç dikiş koyuyoruz onu ve ameliyatı bitiriyorum.
Go.